Neredeyse ulaştı. Geriye bir tek havalandırma deliğinden geçmek kaldı. Böylece depoya ulaşacak.
Seni yakaladım.
Çabuk! Binanın etrafını sardılar.
Olduğun yerde kal. Avlandın. Seni yakaladık.
Soygun filmlerinde görünenin aksine bir havalandırma borusuna tırmanmak o kadar kolay bir iş değil. Komşu kasabadaki polis şefini uyandırabilecek kadar gürültü çıkaran Adam ve Jamie'nin soygun girişimi başarısızlıkla sonuçlandı.
Bu binaya havalandırma sisteminden girme miti bir çeşit vantuzla ya da mıknatısla fark etmez, kesinlikle çuvalladı. Ama çok eğlenceliydi.
Bu mit gizli bir operasyona dayandığına göre benim gördüğüm kadarıyla çuvalladı. Bugün denediğimiz yöntemlerin hiçbirinin gizli olduğu söylenemez.
Yani havalandırma borusu tırmanışı çuvalladı. Bu da demek oluyor ki sıra ikinci imkansız göreve geldi. Lazerle korunan oda miti.
Bir araştırma yaptık ve filmlerde karşımıza çıkan görünür lazer sisteminden bulmaya çalıştık. Ama daha bu aşamada efsane avlanmış olabilir. Çünkü alarm yerine kullanılan hiçbir lazer sistemi bu şekilde çalışmıyor. Görünür kırmızı lazer ışınları yayınlamıyor.
Filmlerde akrobatik soyguncumuz parlak lazer ışınları arasından geçerek ilerliyor. Tek bir ışını bile kesintiye uğratırsa alarmın çalışacağını biliyor. Fakat Grant'e göre bu karanlıkta parlayan lazerler Hollywood dünyası dışında bulunmuyor. Bu yüzden lazer işaretleyicilerini kullanarak kendi alarm sistemini kurdu. Ayrıca B planını da ekledi.
Gerçek hayatta kullanılanlar bunlar. Bunlar kızılötesi ışın yayınlıyor. Bu ışınlar da lazer ışınlarına benziyor. Ama insan gözü tarafından algılanmaz. Bu da onların geçilmesini zorlaştırıyor.
Grant'in odasında hem sahte lazerler hem de ışınları görünmeyen güvenilir bir alarm sistemi var. İkisi de aynı prensibe göre çalışıyor.
Bu şekilde çalışıyor. Bir verici ve bir de alıcı var. Işın kesintiye uğrarsa alarm çalar.
Grant'in ışınlarını yenme işi Tori ve Kerry'e düşüyor.
Lazer ışınlarını geçmek için kullanacağımız ilk teknik muhtemelen benim favorim olacak. Çünkü en absürdü bu ama bence işe yarayacak. Bu yöntemde Catherine Zeta-Jones pudrayı üfleyip lazer ışınını ortaya çıkarıyor. Teknik diye buna derim.
Filmlerde bir üflemeyle makyaj pudrası lazerleri Noel ağacı gibi aydınlatıyor. Ama bu makyaj sahte olabilir mi?
Pudra testi.
Kesinlikle faydası oluyor.
Lazerler her üflemede biraz daha ortaya çıkıyor.
Evet.
Aa, şuraya bak.
Bu mükemmel.
Ama Kerry biraz fazla kaptırıyor.
Olamaz. Pekala. Polisler gelmeden kaçalım.
O kadar çok pudra üfledi ki pudra tanecikleri ışını kesintiye uğrattı. Alarmı tekrar kurup yeniden deniyorlar. Kerry lazer ışınlarından bazılarını aydınlatmayı başarsa da pudra bu efsaneyi un ufak ediyor.
Pudrayı havaya üfledikten sonra ışınların arasından geçmeyi denedim ama yine de bir sorunum vardı. Pudra yere indiği anda lazerler tekrar görünmez oldu ve acayip bir pozisyonda kala kaldım.
Pudra efsanesi çuvalladı. Ama her zamanki gibi bir B planı var.
O kadar heyecanlıyım ki.
Biliyorum. Ben de öyleyim.
Sadece...
Ben de.
Beyaz perdedeki soyguncularımız lazerleri net bir şekilde görebilmek için pudranın yanı sıra gece görüş gözlüğü kullanıyor. Ama böyle bir ekipman lazerlerin karanlıkta parlamasını gerçekten sağlayabilir mi? Tori'nin askeri tip gece görüş gözlüğü bu miti test etmek için ideal.
Tamam, iyi oldu mu?
Evet.
Pekala.
Teşekkür ederim.
Ne düşünüyorsun?
İşe yarayacak mı görelim.
Bu gözlükler ışığın şiddetini arttırarak görünmesini sağlıyor. Böyle karanlık bir odada bile.
Nasıl görünüyor? Aa, ne, ne görüyorsun?
İçeriye güneş ışığı giriyor gibi. Her pencereden, her delikten. Parlak güneşli bir gün gibi. Bu çok acayip bir şey. Gerçekten çok farklı.
Gözlük sayesinde oda aydınlanıyor ama bunun bir dezavantajı var.
Ama ışınları göremiyorum. Tek görebildiğim ışınların düştüğü noktalar.
Ama ışınları göremiyorsun. Bunun pek bir faydası yok.
Hayır, kesinlikle yok. Gece görüş gözlükleriyle lazer ışınlarını görme miti kesinlikle çuvalladı. Şimdi bir aygıtla alıcının üzerine lazer tutacağım. Umarım böylece lazer sistemindeki ışınları kesintiye uğrattığım halde alarm sistemi çalışmayacak.
Filmlerde akıllı kedi hırsızlar kendi lazerlerini binadaki reseptörlere tutarak alarm sistemini tamamen devre dışı bırakıyor.
Bu lazer değişimi tekniğinin asıl zorluğu, kendi ışınını fotoreseptörüne gelen ışınla aynı doğrultuda kesiştirmek. Tam olarak kesişmezse reseptör aradaki farkı algılar ve alarm çalışır.
Bu hassas operasyon hüsranla son.
Tori yeni ışının doğrultusunu ayarlayana kadar alarm sistemi harekete geçiyor.
Tekrar deneyelim.
İkinci denemede belli bir açıdan yaklaşmayı deniyor ve daha iyi bir sonuç elde ediyor.
Bence gayet iyi gidiyorsun. Merkeze denk geldi gibi.
Güzel.
Artık bu yeri soyabiliriz. Evet, mükemmeldi.
Görünür lazerleri yendiler ama kızıl ötesine yakalandılar.
Artık lazer sistemlerini kullanmıyorlar çünkü onları geçmek çok kolay. Lazer ışınlarını gördüğünüzde ya aralarından geçersiniz ya da kendi lazerinizi tutup alarm sistemini devre dışı bırakırsınız.
Hava borusu tırmanışı ve görünür lazer mitleri denendi ve çuvalladı.
Kerry ve Tori efsanevi lazer ışını sistemini geçmeyi başardılar. Ama bunun gerçek dünyadaki karşılığını çalıştırdılar. Yani kızılötesi foto ışın dedektörünü. Bunu yenmeyi deneyecekler ve bu çok daha zor olacak.
Kızıl ötesini test etme zamanı geldi.
Pudra hazır.
Bu son sınavın diğerlerinden daha zor olmasının sebebi bu kızılötesi ışınların çıplak gözle görülememesi.
Olmadı.
Bu sefer Kerry'nin makyaj malzemesi ışınları aydınlatmıyor.
Bu sese bayılıyorum.
Tori'nin gece görüş gözlüğü de işe yaramıyor. İkisinin kombinasyonu Tori'nin ışını bir an için görmesini sağlıyor.
Flash patlamış gibi oldu. Sen de flash'ın önünde toz üflüyordun. Öyle görünüyordu.
Ama pudra bu mitin de sonunu getiriyor. Taktik değiştirmenin zamanı geldi.
Bu sefer deneyeceğim şey optik bir geçit oluşturmak. Lazer ışınları aldanacak ve tek bir kesintisiz ışın olduğunu sanacak. Ama aslında ışın yansımış olacak. Aynadan aynaya, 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 aynaya. Bir lazerden bir alıcıya gidecek. Ama içinden geçebileceğiniz bir geçit oluşturacak.
Teori basit. Ama bunu uygulamaya geçirmek tamamen farklı bir mesele. Öncelikle ekipman çok büyük. Tori ve Kerry birer kedi hırsızsa bu şey kılıç dişli bir kaplan.
Bunu boruların içinden geçirmiş olmamız inanılmaz.
Pekala, her şey hazır.
Onu buraya koyup olanları izleyelim.
Üç, iki, bir.
Buna şaşırdım. Evet.
Bu geçidin onları çıkaracağı tek yer hapishane. Aynaları ışınların önüne koydukları anda alarm çaldı. Grant onların imdadına yetişiyor ve alarmı kapatıyor.
Pekala, kurtuldunuz.
Bu noktada pes etmek istemedik. Alarmı kapattık. Optik geçidi yerleştirdik. Lazerlerin nereye denk geldiğine dikkat ederek aynaları ayarladık. Umuyoruz ki alarm tekrar devreye girdiğinde hiçbir şey olmayacak.
Tekrar çalıştırmaya hazır olun.
Sistem tekrar devreye girince
Bunun işe yaradığına inanamıyorum.
optik geçit işe yarıyor. Ama bunun için güvenlik görevlilerinden yardım almak gerekiyor. Kullanışsız olması nedeniyle bu da çuvallıyor. MythBusters Hollywood soygunlarını test ederken suç dünyasının derinliklerine iniyor.
Pekala çocuklar, son hedefinize ulaşmak üzeresiniz ama içeri girmeden önceki son sınavınız bu. Tam bir klasik cam kapı. Camı keserek bir delik açacaksınız. Bir şeyi içeri uzatıp kapıyı açacaksınız.
Son derece basit görünüyor.
Ama bunu başka bir algılayıcıyı çalıştırmadan yapmalısınız.
Peki nasıl bir algılayıcı var?
Bu algılayıcı içeride olacak. Camın kırılmasına karşı duyarlı. Parçalanma sesine benzer keskin bir ses duyarsa alarm çalışacak.
Pekala, cam kesicilerini getirelim.
Kulağa basit geliyor. Ama Jamie bunun o kadar da kolay olmadığını anlıyor.
Hay aksi.
Evet.
MythBusters labirente dönmeden önce en iyi çözümü bulmaya çalışıyor. İlk olarak klasik vantuz tekniğini deniyorlar.
Bunun bir faydası olacağını sanmam.
Ama vantuz camı delikten dışarı çekemiyor. Termal şok uygulamaya karar veriyorlar. Aşırı ısıtılan cama soğuk şok uygulamak camın daire şeklinde kesilen kısmının kırılmasını sağlamalı. Ama bunun yerine cam ikiye ayrılıyor. Adam hafif vuruşlarla daha küçük bir delik açmayı deniyor. Ve bu işe yarıyor. Ama çıkan ses Grant'in sese duyarlı alarmını kolayca çalıştırabilir.
Bütün camı kırmadan cama küçük bir delik açmak mümkün. Ama esas soru şu. Bunu sessizce yapmak mümkün mü?
Hafif vuruşlar fazla ses çıkarınca son bir yöntem daha deneniyor. Ama matkap kullanmak biraz saçma bir fikir. Üstelik işe yaramıyor. İşin kötüsü deney süreleri doluyor ve labirente dönüyorlar.
Güvenlik kameraları çalışıyor ve sistem devreye giriyor.
Adam tam bir daire çizerek işe başlıyor ve tekrar vantuzları deniyor.
Hiçbir çıtırtı duymuyorum.
Ama bir sonuç alamıyor.
Bu işe yaramıyor.
Camı hafif vuruşlarla kırmaktan başka seçenekleri kalmıyor. Bu camı kırabildikleri tek yöntem.
İşte bak.
MythBusters bir kez daha çuvallıyor.
Bence artık B planına geçelim.
Tamam.
B planında küçük bir delik açılıyor ama hepsi bundan ibaret.
Alarm çalmadı.
Bu dayanıklı cam dostum. Henüz alarmı çalıştırmadı. Ama hala çatırtılar duyuluyor.
Eğer bir cam parçası içeri düşerse alarm çalışacak.
Bu deney felaketle sonuçlanmış gibi görünebilir. Ama aslında büyük bir şans eseri işe yaradı. Cam parçalandı ama alarmı çalıştırmadı.
Dikkatli ol. Dur ben yapayım.
Tamam.
Her seferinde tek bir parça alıyorum bak.
Cam parçalara ayrılmış ve sert olduğu için Jamie'nin tek yapması gereken cam kırıklarını parça parça toplamak.
Harika bir iş çıkarıyorsun Jamie'cim.
Kapıyı içeriden açabilmesi için kolunun geçebileceği büyüklükte bir delik olmalı.
Hadi. İşte bu kadar. Kapıyı açtın. Başardık. İçerideyiz.
Kilidi açtılar. Doğruyu söylemek gerekirse her şey planladıkları gibi olmadı. Ama içeri girdiler.
Mite göre camı keserek küçük düzgün bir daire oluşturuyorsunuz. Sonra da camı vantuzla çekip çıkarıyorsunuz. Ve sonunda bu mit de kesinlikle çuvalladı.
Artık ganimetler onları bekliyor.
Bu Buster'ın altından maskı. Tori ve Kerry'nin son hedefleri. Onun altına bir basınç algılayıcısı koyacağım.
Bu bir Hollywood klasiği. Lazerleri geçen kedi gibi hareket eden tam donanımlı hırsızımız bir basınç düğmesiyle karşı karşıya geliyor.
Basınç düğmesini etkisiz hale getiren cihazı hazırlıyorum.
Bir parça sakız ve bir bıçakla düğmeyi devre dışı bırakıyor. Ama yutabileceğinden daha büyük bir lokma mı çiğnedi?
Pekala, bunu çalın da görelim.
Bunu öğrenmek Tori ve Kerry'e düşüyor. Kerry düğmenin üzerindeki basıncı koruyarak bıçağı içeri kaydıracak.
Bıçağı altından kaydıracağım.
Evet.
Ben sakızı çiğnerken sen de bunu tut.
Tamam.
Bu bıçak gibi keskin teknoloji işe yarayacak mı? Tek kelimeyle hayır. Bıçağı hafifçe kaydırmak bile alarmı çalıştırmaya yetiyor.
Pekala, silahlarınızı indirin.
Tekrar deniyorlar ama sonuç aynı oluyor.
Bırakıyor muyuz?
Belki de kaçsak iyi olur. Büstü unut.
Pekala, son kez deniyoruz.
Sana biraz basınç uyguluyorum.
Üçüncü denemede şans yüzlerine gülüyor. Şimdi sıra sakızda.